Herkese selam arkadaşlar, Oyun Vakti kanalından kaldığımız yerden devam ediyoruz Split Second serimize. Sezon ondayız. Ve bir önceki bölümün son yarışında Cobretti Porsche açtık. Yeni arabayla başlıyoruz abi sezon ona. Hadi bakalım. Yine zamanı karşı yarışacağız her zaman gibi. Oy, bu ne lan? Gelen geçen bir şey patlatıyor baba. Hay sizin yapacağınız şey ya. Her yeri patlatıyorsunuz oğlum. Ha. Üçüncüyüz. Altı kişi kaldı yarışta. Ha, birinciyi gördüm lan. Önden gidiyordu birinci. Birinci baba, kaybedersek işimiz yaş. Ha, patlattık baba. Hadi bakayım. Bitti mi şey onun? Evet ve birinci olduk vallahi ha. O kuleyi arkadaşlar patlatmasaydım kazanamazdık bu yarışı.
Yani son anda ya kazanacağız. Ah! Oğlum şerefsizlik yapmayın lan. Az kalsın herif bizi indiriyordu ha bak. üç saniye kala. Evet abi, sezon onu böyle bit ilk bölümünü böyle bitiriyoruz. Bitiriyoruz diyecektim. Evet, on dört K gününe kazandı baba. Hadi bakalım. Bu sefer terminalde yarışacağız. Cobretti beş yüz otuz G T C'yi alalım. Şu Bugatti Veyron benzeri arabayı. Ha, şuradan devam edeceğiz şimdi. Kaydıralım da şey yapalım. Hadi bakayım abi. Haberleşme kulesini ilk patlattım abi. Yıkıyorum. Allah. Oy, kaç kişi indi? Bir kişi daha var. O birinciymiş lan. Nasıl birinci oluyor o? Tamam abi, o diğer e, map'in arkasından geliyor. Biz öndeyiz. Şimdi o bizim arkamızdan gelecek bak. Bunda abi ön kamera var. Bir arka kamerayı bulamadım şu oyunda ya. Unlock sekiz miydi neydi de tuşu. Ağır saldırı yaptık abi ilkini. Kısmet olursa şimdi diğerini yapacağım. Şu drift kasarsak. Ha. Gel ortağım gel. Gitme oradan. Ben sana dedim ama değil mi oradan gitme diye. Laf dinlemedin ki. Ha, o şeyi patlatıyorlar bak. Allah! Haberleşme kulesinde söylediler bak. Pilot herhalde söyledi. İnecek böyle. Allah! Aman abi aman. Bu da ikinci ağır saldırı oluyor o map'teki.
Evet abi, ikinci büyük level saldırı yaptım. Allah Allah, otoparka daldık. Havalanı. Oğlum yavaş gideyim ki şey olmasın. Ha, arabalar patlatıyorlar bak. Oğlum ne saykosunuz lan. Ay tam önüme. Uçağın enkazına bak. <laughs> Kargo uçağıymış ha. Düşen uçak. Zaten kocaman hayvan gibi uçak abi. Yolcu uçağı olacak değil ya. Kargo uçağı, kargo uçağı olduğu çok belli. Allah dur lan. Ay ucu ucuna geçecekti manyak. Bu arada arkadaşlar çok bağırdığım olabilir videolarda. Ee, ona göre yalnız izlemenizi tavsiye ederim bazen. Her videomda çok böyle bağırmam da böyle ani şeylerde heyecan basınca. Herif son anda geçecek, geçecekti lan bizi. He, hala önüne kırdım son anda. Aa, yeni araba açıldı. Bu ne lan? Ferrari mi bu? Ryback Cyclone R S açılmış. Yeni araba açıldı. Kaç saliseyle yendik lan onu? doksan dörde doksan altı mı diyordu? Geçtim de. Ay geri dönüp bir bakabiliyoruz mu? Keşke bir baksak. Bakamıyoruz herhalde. İki salise mi ne vardı aramızda lan? Ha, yeni araba açılmış. Oy, bunun hızıyla şey çok mükemmel lan. En hızlı araba mı oyunun yoksa? Süper baba değiller arabanın performansı. Araba çok hızlı ha.
Oy, ikisinin arasından geçtim ha. Bak baba. Oy. Arabayı parçaladık abi. Yok abi. Aa, artık fazladan böyle kırmızı varil atar ha. Normalde iki üç varil atardı. Şimdi bu arada bitirdik. Bu o kadar hızlı bitti ki abi. Bölümün tadına varamadık ya. Baba oyun bug'a giriyor bak. Çarpıyor <laughs> araba. <laughs> iki bin onda yapılmış abi bu oyun. O kadar olur bug'ları oyunun. Bug hataları normal bence. on üç senenin oyunu. Ama efsane oyun dediğim gibi. Siz de yorumlarda yazmayı unutmayın. Her videonun başında söylüyorum. Videoda. Oyunla ilgili yorumlarınızı bekliyorum her oynadığım oyunlarda. Ve videolarımdan hoşlanıyorsanız tabii ki de beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz emeğimin karşılığı olarak. Umarım hoşunuza gidiyordur çektiğim videolar. Hmm. Hadi bakalım, yeni arabayla elimination yapacağız şimdi. Oy. Yok baba, oradan gitmem ben he. Yemezler onu. Oy. Ağır saldırı yaptım. Diğeri de bana yaptı ha. İntikamını aldı herhalde arkadaki arkadaşım. Çabuk lan, geçmem lazım birinizi. Ha vallahi son anda geçtim ha. <laughs> Az kalsın patlıyorduk abi oyunda. Son anda geçtim ha. Bir saniye kala. Birinci olduk. Süper.
Tamam abi, artık bundan sonra kimse beni yakalayamaz. Hele böyle bir efsane bir arabayla. Oy, iki tane uçan motorunu patlattılar lan aynı anda hem de. Kıskacı aldılar yemin ediyorum. Patlatmayın. Adam. Süper baba. Evet, yine hayalet sürüyor arabayı her zaman gibi. Tamamdır. Ryback Titan varmış abi diğer araba. Acaba hangi araba o? Hadi bakalım. Evet, elit yarışlara geldik abi sezon onun. Onu da Ryback Cyclone yapalım abi. Yeni ara- açılan arabayla yapalım. Zaten Elite Special dört yüz kırk mıydı? Onunla yaptık. Bir de bunu yapalım. Elitlere de bin basar bu araba. Hop. Hadi bakayım. Oy, üç tane araba aldı. Bigzen hep önden gidiyor lan. Şampiyon herhalde o böyle elit. Split Second'daki yarışlarda. Hop. Ha, ikinizi de alırım öyle. Ay! Uçuruma uçacağız sandım lan. Kırmızı yerlerden uçuyoruz. Diğerleri tutuyor Allah'tan. Kırılmıyor bari. Ha.
Öyle ayı gibi arabayla yarışırsan olacağı bu, öyle köprünün altına geçer misin onunla? Hadi bakayım. Yapın şunu. Orada abi geniş alıp gireceğim bu o makinenin olduğu yerlerde. Yoksa abi ona yakalanıyorsun. Ay hamurun içi düştü. Hamur oldu hamurun içi. Helal olsun. Bu ne lan? Geçilecek yolu yok. Kaya yolu kaplamış. Ne oluyor, hiç yaklaşamıyorsunuz. Bakma attım size. Öyle bir fark atmışsın ki abi sekizinci adam önümde gidiyor. <laughs> Süper oynamışız lan bu yarışı biz. Bak sekizinci adam şu bak önde giden. Ben de bizi geçiyor sandım. Lavvayır'ı geçmişiz. Araba o kadar hızlı ki fark atmıştık abi adamlara.
Bir de son anda gelip geçiyormuş lan az önceki gibi. Vallahi bağırırım ha. Heh. Aman aman. Gelin var mı arkadan? Yok. <laughs> İyi fark atmışsın ha. Öyle bir fark attık ki sekizinci sıradaki arabayı gördük abi. sekizinci arabayı. Evet. onuncu sezonunda yarışını bitirdik. Elit yarışını. Congratulations diyor. Yeni araba açılacak değil mi? Ha bak tabelada split second yazıyor bak. Evet. Yeni araç açıldı. Oy! Elit araba açıldı. Elit Goliath açıldı arkadaşlar. Oyunun en sağlam arabası. Oyundaki. Ha bu en son seçtiriyor bak. Mecbur buna kaldık. Seçelim.
Next time on Split Second.
Biz buraya oynadık lan. Buradan devam ettirmez inşallah bu map'te. Biz buraya oynadıydık. Evet, sezon on bire geldik. Bir de şu, şu açıldı bonus olarak Survival. Hadi bir de şunu yapalım. Bunu da abi Elit Goliath yapalım diyeceğim de neyse o diğer bölümde mi olsun ki? Hadi onu diğer bölümde oynayalım baba. Elit Goliath. Yeni, yeni bölüme özel olsun araba. Hadi bakalım. Havaalanında, havaalanı mezarlığında Survivor modu. Alan geniş olunca, araba da hızlı olunca abi yakalanmıyorsun ha. Ya arabalar dandik olunca hemen patlıyor bak. Bir de yetişemiyorlar. Anam anam anam. Uy, arasından geçerim dedim de olmadı.
Dur reis dur. Ayda. Şunu da geçtik mi abi, alıyoruz. Hadi. Şu son. Şu son. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, yedi, üç, iki, bir. Son anda ya, hadi bakayım. İşte bu be. He bak oyun yine bug'a giriyor. Yarışı kazanmamıza rağmen çarpıştırıyor böyle oyunu. Araba boşta gidince. <laughs> Evet abi şu ana kadar üç bin kredi topladık. Yeni araba açıldı yine. He. Oğlum burada elit Goliath açılmış. Sen nesin lan? Ryback Titan'mış. Seninle deneriz var nasıl bir araba olduğunu bakarız on ikinci sezonda. Evet arkadaşlar, biz burada bölümümüzün sonuna geliyoruz. Umarım sezon ondan da keyif almışsınızdır bu bölümden. Kal-, kaldığımız yerden sezon on birden devam edeceğiz. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.